Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım üst tarafa. İkinci Dünya Savaşı döneminde genç nüfusun silah altına alınması sonucu sanayi ve tarım üretiminde önemli düşüşler görülmüştür. Savaş yıllarında ülke gelirlerinin önemli bir kısmı savunmaya harcanmış, yatırımlar azalmış ve ikinci 5 yıllık sanayi planı uygulanamamıştır. Bir taraftan enflasyon hızla yükselirken diğer taraftan da kara borsacılık görülmeye başlanmıştır. Bunun üzerine 18 Ocak 1940'da Milli Koruma Kanunu çıkarılarak üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetleri hükümetin kontrolü altına alınmıştır. Bakalım hemen birinci öncül, savaş döneminde Türk ekonomisinde daralma yaşanmıştır bilgisine ulaşırız. Çünkü sanayi ve tarım üretiminde düşüşlerin olması daralma yaşandığının bir göstergesidir. İkinci bilgi, hükümet gelir arttırmak için ek vergiler koymuştur. Arkadaşlar hükümetin ek vergiler koyduğuna dair hiçbir bilgi yukarıda verilmediği için ikinci öncül yanlıştır. Hatta iki olanları silelim. Bakın A, C ve D şıklarından kurtuluruz. Böylece cevap çıkar. 3'e bakalım. Devlet ekonomik faaliyetlerin tüm aşamasında yer almıştır. Bakın üretim, dağıtım, tüketim bu ekonomik faaliyetlerin tüm aşaması oluyor zaten. Hükümetin kontrolüne geçtiyse demek ki tüm aşamasında yer almıştır bilgisi doğrudur. 3'e de ulaşırız. Cevabımız B şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Türk milleti büyük atasını, insanlık büyük evladını kaybetti. Milletimize içimiz yanarak bu tarife sığmayan kaybından dolayı derin taziyelerimizi sunarız. Ölmez olan onun büyük eseri Cumhuriyet Türkiye'sidir. Bugün ayrılığına ağladığımız büyük şefimiz Atatürk her vakit Türk milletine güvendi. Türk milleti onun eserlerini edebiyete kadar yaşatacaktır. Türk gençliği onun kıymetli emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni daima koruyacak ve onun izinde yürüyecektir. Kemal Atatürk Türk tarihinde ve gönlünde daima yaşayacaktır. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım, Atatürk'ün ölümü büyük bir üzüntüyle karşılanmıştır. Derin taziyelerimizi sunmak demek zaten üzüntüyle karşılandığının bir göstergesidir. Atatürk'ün en büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti'dir bilgisi de doğrudur. Bakın ölmez olan onun büyük eseri Türkiye Cumhuriyeti'dir diyor. Buna da rahatlıkla ulaşabiliriz. Türk halkının Atatürk ve emanetine sahip çıkacağına inanılmaktadır. Bakın Atatürk her zaman Türk milletine güvendi. Türk milleti onun eserlerini sonsuza kadar yaşatacaktır diyor. Buradan da C şıkkına ulaşırız. Atatürk Türk tarihinin yetiştirdiği en büyük devlet adamıdır cümlesi öznel bir cümle olduğu için burada da vurgulanmadığı için çıkaramayız. Cevabımız D şıkkıdır.
Atatürk'e ait bu sözden hareketle onunla ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur? Bugün aynı inanç ve kesinlikle söylüyorum ki milli ideale tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni dünya az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni niteliği ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki gelişmesiyle geleceğin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Bakalım hemen birinci öncül. Türk halkının belirlenen hedeflere ulaşacağına inanmaktadır. Bakın diyor ki milli ideale bütünlükle yürümekten kesinlikle geri durmayacağız ve yapacağız da diyor. O yüzden birinci bilgiye ulaşırız. Az zamanda büyük işlerin yapılmasını amaçlamıştır. Bakın şurada az zamanda kelimesi var. Sizi buraya düşürmek istemişler. Ancak burada şunu söylüyor. Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün dünya az zamanda öğrenecektir diyor. Yani işleri az zamanda büyük işler olarak yapalım demiyor. O yüzden ikinci bilgi yanlıştır. İki olanları silelim. Devam edelim. Yapılan yeniliklerde Batı uygarlığının örnek alınmasını istemiştir. Batı uygarlığının örnek alınmasını istediğine dair yukarıdaki bilgilerden bir şey çıkmayacağı için üçüncü bilgi de yanlıştır. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Aşağıda Hitler'in Almanya için belirlediği iç ve dış politika hedefleri verilmiştir. Politik güç tekrar ele geçirilecek, bütün devlet yönetiminde siyasal güç gerçekleştirilecektir. Almanya'da mevcut olan düzensiz iç politika yeniden düzenlenecek, amaca ters olan hiçbir faaliyete izin verilmeyecektir. Millete ve gençlere bu zor durumdan ancak savaşla kurtarabileceğimiz fikri anlatılacak, en sert şekilde otoriter devlet yönetimi kurulacaktır. Versay Antlaşması'na karşı savaşılacak, Cenevre'de eşit haklar kazanılacak, müttefik devletler oluşturulacaktır. Köylü ekonomik krizden kurtarılacak, yerleştirme politikası yeniden tespit edilecektir. Politik gücü kazanmak için Alman Silahlı Kuvvetleri kurulacak, mecburi askerlik sistemi getirilecektir. Doğuda Almanlara hayat alanı kurulacak ve buralar ele geçirilecek. Ele geçirilen yerler asimile edilerek Almanlaştırılacaktır. Bakalım buna göre 2. Dünya Savaşı öncesinde Almanya için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Baskıcı ve savaşı esas alan bir yönetim vardır. Doğrudur arkadaşlar. Otoriter yönetim baskıcı yönetimdir ve gençlerimize sadece savaşla kurtulabileceğimiz fikrini aşılamak demek zaten savaşı esas alan bir yönetimin olduğunu bize kanıtlar. Dış politikada yeni ittifak arayışı içindedir bilgisi de doğrudur arkadaşlar. Çünkü bakın burada müttefik devletler oluşturulacaktır bilgisinden de B'ye ulaşırız. Milli gelirin büyük bölümü savunmaya ayrılmıştır. Gelirlerin nereye ayrıldığına, nereye dağıtıldığına dair hiçbir bilgi vermediği için C şıkkına ulaşamayız.
Yayılmacı ve başka milletleri yok sayan bir dış politika vardır bilgisi de doğrudur. Toprakları ele geçireceğiz diyor. Bakın Almanlara hayat alanı kurulacak ve ele geçirilecek ve asimile etmek, yani zorla kültürlerini değiştirme olayıdır. Yani başka milletlere de yaşam hakkı tanımamıştır. D şıkkına da ulaşırız. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Winston Churchill'in bu sözü Atatürk'ün yönlerinden hangileri ile ilişkilendirilebilir? Savaşta Türkiye'yi kurtaran, savaştan sonra da Türk ulusunu yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü yalnız yurdu için değil Avrupa için de büyük kayıptır. Her sınıf halkın onun ardından döktükleri içten gözyaşı bu büyük kahramana ve modern Türkiye'nin atasına layık tezahürden başka bir şey değildir. Arkadaşlar, Türkiye'yi savaştan kurtaran ve Türk ulusunu yeniden dirilten cümlesinden ben çok rahatlıkla Atatürk'ün liderliğine ulaşabilirim. Atatürk'ün ölümü yalnız ülke için değil Avrupa için de büyük bir kayıptır cümlesinden Atatürk'ün evrensel bir lider olduğuna da ulaşabilirim. O yüzden 1 ve 2 şıklarımın arasında kesinlikle olmalı. 1 ve 2 olmayanlardan kurtulduğum zaman A ve D şıklarına kalırım. 3'e bakalım, inkılapçılık. Burada bakın modern Türkiye'nin atası dediği için aslında bu modernliğe de bizi Atatürk'ün ulaştırdığı vurgulanmıştır. Atatürk'ün inkılapçılık yani yenilikçilik özelliği de buradan çıkar. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.